Kapanmaz yağmurun açtığı yaralar çocuklarda. Bir İsmet Özel dizesi galiba bu. Bazı yaralar kapanmıyor insanın içinde. Ee, biz kendimizi o yaralara kelepçeleyerek yaşıyoruz. Ee, sürekli o yaraların hatırasıyla, sürekli onları kanatarak yaşıyoruz. Geçmişe hapis halde yaşıyoruz. Affetmek benim için geçmişin zindanından çıkmaktır. Eğer kabuslarla dolu, yaralarla dolu, olumsuz birçok hatırayla dolu bir geçmişte yaşıyorsak ve o geçmiş algımız bizim geleceğimizi de karartıyorsa, geleceğe de adım atmakta ürkekleşiyorsak, affedebilmek, unutmadan sen yanlış yaptın, beni incittin ama yine de sen yaptıklarından daha fazlası olabilirsin. Seni sadece bu kötücül eyleminle sınırlı tutmuyorum. Ee, sendeki daha iyi insan olma potansiyelini de görüyor ve teslim ediyorum. Seni yaptıklarından ayırıyorum. Yaptığın kötü bir şeydi ama sen daha iyi olabilirsin demek. Dolayısıyla e, bence affetmek geleceği genişleten bir şey. E, ve geçmişi daha farklı, daha güzel bir şekilde hatırlamak demek. Unutan affedemez.